Hala nüfusumuzun
Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu 31 proje sahibi ile sözleşme imzaladı. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Kütahya İl Koordinatörlüğü 11. çağrıda verilen projelerden 5. grupta onaylanan projeleri açıkladı. 11. çağrıda sunulan projeler halen incelenmeye devam ederken 5. grupta Kütahya İl Koordinatörlüğü'ne sunulan projelerden 61 adet tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliğine yönelik proje onaylanmıştı. Bu 61 projenin 30 tanesi ile imzalar atıldıktan sonra bugün yapılan törenle kalan 31 projeyle imzalar atıldı. 61 projenin toplam yatırım tutarı 5 milyon 314 bin 733 lira olup Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından verilecek hibe geri ödemesi tutarı 2 milyon 657 bin 366 lira tutarındadır. Son açıklanan 5. grupta ise toplamda 198 adet olmak üzere 14 farklı makine ekipmana destek verilecektir.
Kütahyalı üreticilerimiz, çiftçilerimiz, yatırımcılarımız 1000 tane proje yapsa, 1000 projeyi de kabul edip fonlayabilecek durumdayız.